Öncelikle biliyoruz ki emek pek yüce değerdir sözü slogandan ibaret değil. O nedenle ben sunuş konuşmamı yaparken belgeselin emekçisi olan belgesel ekibi arkadaşlarımı sahneye yanıma davet etmek istiyorum. Şimdi biz bu etkinliğe hazırlanırken çok sevgili bir dostumuz da dedi ki ya Kültür Park'ta İsmet İnönü ya da İzmir Sanat'ta yapalım. Dedim ki orası küçük ama Adnan Saygun da çok büyük. Dolar mı? Ne güzel. Bu arada geçen hafta burada muhteşem tarihe geçen İktisat Kongresi gerçekleşti. 2. yüzyılın İktisat Kongresi. Ben de takip ederken çok sevgili bir emekçi çaycı ablam var. Sen de gelsene dedim, haftaya belgeselimiz var. Komünist Osman. Dedi ki, komünist deme ya, Osman abi çok iyi bir insan. Faşizme karşı birleşik cephe oluşturmayı biz Dimitrov'un kitabını okumadan çok önce Osman Özgüven ve onurdaşlarından öğrendik.
Bu belgeselin temel hedefi topluma her daim rol model göstermektir. Ayrıca Osman Özgüven ve yoldaşlarına bir saygı duruşudur. Sevgili Osman abi, hayatımıza kattığın, hepimizin hayatına kattığın değerler için çok teşekkür ediyoruz. Bu bizlere öğrettiğin kavga büyüyor omuzlarımızda. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgası. Şimdi hepimiz uzun soluklu demokrasi serüvenimizin çok önemli bir kavşağına ilerliyoruz ve zincirleri kıra kıra coşkun akan sel gibi 14 Mayıs'a koşturuyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. İyi seyirler.
Hoşça kalın dostlarım benim. Hoşça kalın. Sizi canımda, canımın içinde en büyük anılara kılıyorum. Hoşça kalın dostlarım benim. Hoşça kalın. Resimlerimizi kuşlar gibi kıpır kıpır uçalım. Millet sanlamayın bana. İstemez. Ben dostlarım gözünde kendimi boylu boyunca yakarım. A dostlar, a kavga dostu, iş kardeşi, a yoldaşlar, a tek gece elveda. Geceler kıracak kapınızın gücünü, pencerelerde yollar inecek örgüsünü ve ben bir kavga şarkısı gibi haykıracağım hapishane türküsünü. Yine görüşürüz dostlarım benim, yine görüşürüz. Beraber güneşe güler, beraber buluşuruz. Ah dostlar, ah kavga dostu, iş kardeşi, ah yoldaşlar, elveda.
Hanımlar, beyler, sahneye davet ediyorum. Osman Özgüven. Osman Özgüven.
Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, arkadaşlar, her şey söylendi. Söylenecek hiçbir şey yok. Yalnız biz yeniden faşizme dönüşün sinyallerini veren bu iktidardan kurtulmak için hep beraber birleşmeliyiz. Tabii ki birleşe birleşe kazanacağız ama hep beraber birleşelim arkadaşlar. Dost olalım, birleşelim.
Bir kişinin vizyonuyla nasıl değişebiliyor bir ilçenin ve bir bölgenin yaşamı?
Belediyeler yalnızca yol, su, kanal yapan yönetimler olarak görülürdü.
Eğer bir sosyal belediyeciliğin anayasası yazıldıysa bu Osman Özgüven'le birlikte 84'ten sonra Dikili'de yazıldı.
Belediyelerin birer ticarethane olmadığını herkese ispat edeceğiz.
Evsiz kardeşlerimize birer tane arsa dağıttı.
O zaman halk ekmek fabrikası Türkiye'de hiç yoktu. İlk önce Dikili'de kuruldu.
Donanımlı bir sağlık merkezi kurdu.
İlacına kadar, ambulansına kadar her şey ücretsizdi.
Bizim merkezimizde insan var.
10 tona kadar kullanılan sudan ücret almıyor, belediye otobüsleriyle bedava yolcu taşıtıyordu. Belediye başkanı hakkında görevi kötüye kullanmak suçundan dava açıldı.
Bu suçsa ben bu suçu işlemeye devam edeceğim.
Ulaşımın, suyun fakir ve fukara insanda bir adalet dengesi içerisinde ele alınması gerektiğine vurgu yapıyordu.
Dikili'yi adeta Türkiye haritasının ortasına oturttu.
Size komünist diyorlarmış.
Diyebilirler. Keşke olabilsem.
Efsaneleşmesinin bir başka nedeni de budur.
Ben ona mucize diyorum gerçekten ve bunu Osman Başkan yarattı.
Keşke sınırları olmayan bir dünyada hep birlikte yaşasak ve de böyle şartlarda olsak.